Doğalıyla oynamayacaksınız. Şimdi bir e, mail geldi. Mailde de diyor ki dişi sert fırçalamak mı doğru, aşındırıcılarla temizlemek mi doğru?
Hı hı. Ha peki burada hazır o mail gelmişken şunu da sorayım. Ben de merak ediyorum bunu neticede <laughs> yani bizim için de önemli. Mesela yumuşak fırça mı sert fırça mı? Hani e, kıl açısından fark ediyor mu o?
Dişin yumuşak, fırçanın yumuşak olması, fır- e, sert olması değil de sizin bunu o bölgeye, yani dişinize uygulayış şekliniz.
Ha, haşin haşin uygulamayacağız yani.
Yani çok yumuşak fırçayı da çok bastırarak aşın üzerine aşındırıcı, işte yok sigara içenler için özel diş macunu. Bakın bir şey bir lekeyi aşındırarak temizliyorsa mutlaka içinde bazı partiküller vardır.
Evet, ve çiziyordur değil mi yani o da?
Siz ve siz mut, siz mutlak suretle bunun üzerinden şeyi bozarsınız. Doğal yapısını bozarsınız. E doğal yapıda bozulunca mutlaka çizilir.
E tabii canım, nereye kadar yani bu da neticede.
Yani bazı basit soruları biz, ben şunu görüyorum hastalarda. E, sormaya utanıyorlar herhalde. Ya diş nasıl fırçalanır diye ben hekime, ha, bu da sorulur mu?
Ha bu, bu, bu da sorulur mu diyor yani.
Hayır öyle değil, siz sorun. Çünkü Emel Hanım'ın diş yapısıyla Ahmet Bey'in diş yapısı aynı olmayabilir. Emel Hanım farklı şekilde fırçalaması gerekir. Farklı şekilde bir diş fırçasıyla veya metoduyla. Ayşe Hanım başka bir şekilde fırçalaması gerekir. O yüzden lütfen hekiminize sorun tedaviniz bittiği zaman. Benim bu ağzıma en ideal fırça hangisi? Fırçalama yöntemi hangisi? E bunu öğrendiğiniz zaman inanın hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Yani şeylerin e, internete girip yok şöyle mi fırçalayayım, böyle aşağıdan yukarı mı, yukarıdan aş- aşağıya mı?
Yuvarlak yuvarlak bir.
Ya istersen çapraz fırçala, hiç problem değil. Ama hekiminin söylediği şekilde fırçala.
Tabii. Çünkü yani bir sürü çünkü diş fırçası seçeneği de var. Yok açılılar, yok öyleler, böyleler. Belki arkalara ulaşamıyorsa belki öyle bir şey verecek. Ne bileyim hekim yani.
Bir de yapılan restorasyonların e, renklenmesiyle ilgili bir şey var.
Ha bu da önemli. Doğru, evet. Mesela lamineler renk de renklenebilir. Kaplamalar da belki.
Mesela lamineler
Renklenir mi?
bence renklenmez. Yani neden renklenmez?
Renklenmez. <laughs> Burayı ben uydurmuşum demek ki.
Çünkü renk laminenizin üzerine yaptığınız cila altı yüz derecenin üzerinde bir cila.
<laughs> Hmm,
O yüzden leke tutması, ama mesela ön bölgeye hastanıza kompozitten bir dolgu yaptığınız zaman, örneğin diyelim ön iki dişinin arası açık.
mümkün değil.
Bunu kompozitle kapatmaya çalıştığınızda, kapattıktan sonra siz bunu ne kadar cila yaparsanız yapın, bir fırında yapılmış bir cila ile altı yüz derecenin üzerinde yapılmış bir cila ile aynı parlaklığı veremezsiniz.
Tabii yani şu porselenin fırına girmesiyle verniklenmesi aynı şey değil.
Evet, o yüzden evet o yüzden tükettiğiniz gıdalar, yediğiniz yiyecekler belli bir zaman sonra hatların belli olmasına, içtiğiniz kahveler, çaylar belli bir zaman sonra cilasına gitmesine sebep olabilir.
Hı hı. Hmm. Yapı evet işte.
O da basit. Gidersiniz tekrar cila yaptırırsınız ya da tekrar bir şey yaptırabilirsiniz.
Ya şimdi basit bir soru soracağım ama vallahi izleyenlerimizden de geldi. Ben de merak ediyorum açıkçası.
Buyurun.
Şimdi mesela büyüklerimiz elma ile diş sağlığı arasında hep bir bağlantı kurarlardı ya yani böyle.
Mantığı çok basit.
Yani doğru mudur yani hakikaten mesela?
Sert gıda tüketirseniz Aynı şey ayva için de geçerlidir.
Hı hı. <laughs> Ya sırf elma değil yani. <laughs>
Sert gıda tüketirseniz dişlerinizi mekanik olarak da temizlersiniz.
Hmm, doğal olarak değil mi yani?
Doğal olarak da temizlersiniz.
Ya yumuşaklar pek işe yaramasa da sertler. Yani sert meyveleri ısırarak yeme işe yarıyor.
Tabii o yüzden şey, çocuklar için hep şey denir, e, diyoruz ya, fast food'a o yüzden karşısınız. Çok yumuşak. Has, e, çocuklarda çiğnemeyi geri bırakıyor. İki, iki ıslattığı zaman zaten o löp oluyor, hop diye yutuyorlar.
<laughs> Doğru.
E, dişleri zaten dişlerinizi fonksiyona sokmuyorsunuz. Biraz sokun fonksiyona, çalışsınlar.
Hı hı. Böylece eee, o da açıklığa kavuşmuş olsun. Çok soru var da mail mi gelsin?
Bana bir tane şimdi şeyle ilgili, hamilelikle ilgili bir
Tamam. Ben de bu arada bir yandan seçiyorum, bir yandan buradan bir yandan oraya.
hamilelikle ilgili geldi.
Nedir o?
İşte hormonsal değişiklikler diş eti problemini sebep olabilir mi gibi böyle biraz.
Yalnız öyle bir şey söyleyeyim mi İlker Bey? Siz oradan okudunuz ya, sanki ben cevaplamak zorunda <laughs> hissediyormuşum gibi bakıyorum.
Buyurun sizden sizden alalım.
Bilebilsem hay hay.
Şimdi ha, ben de şimdi benim dördüncü çocuklarım oldu.
Maşallah.
Hamilelik diye bir dönem var. Şimdi bu hamilelik pat, bazen sürpriz oluyor da genelde planlanan bir şey bu.
Tabii, tabii.
Diyorsunuz ki oturuyorsunuz, bize iki çocuk yetmiyor, <laughs> iki tane daha, bir tane daha yapalım, iki tane olabiliyor.
<laughs> İki tane daha oldu.
Ee, bunu bu şeyi yapmadan önce bir eşinizi önce e, hekime götürüyorsunuz, öyle değil mi?
Tabii.
Eşimin bir sağlık problemi var mı? İşte hamilelik, hamile olduğu zaman bize yaşatacağı bir sıkıntı var mı? Eşim şu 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 ilaçları kullanıyor. Hamilelik döneminde bu bize etkili olur mu? Ya da doğacak olan çocuğa bir zararı olur mu? Bunları yaptırıyorsunuz. Bunları yaptırırken kimse ben önce bir diş hekimine gideyim de benim ağzımda bir problem var mı? Ben bunu bir çözeyim.
Valla demiyordur. Diyor mu? Demiyor yani.
İşte bunu demeleri lazım. Sizin, sizin diş hekiminize gidin.
Normalde rutin bu.
E, hamilelik dönemini başlatmadan önce bütün tedavilerinizi yaptırın. Diş eti tedaviniz de dahil. Ağzınızda herhangi bir problem kesinlikle olmasın. Ben zannetmiyorum ki hamilelik döneminde hormon değişikliğinden bazı sıkıntılar yaşayacaksınız. Yaşasanız dahi hemen diş hekiminize o dönemde gittiğinizde hemen çözülecek durumlar. E şimdi bunu yaptırmıyorsunuz. Bu dönem bitiyor. E bu sefer bebeğin dönemi başlıyor. Bir de en büyük hatalardan biri biliyorsunuz. Önce ben yemeğin tadına kendi ağzıma bakayım, ondan sonra çocuğa bakteriler arası şey, floralar arası bir değişiklikler yapmaya başlıyorsunuz.
Kendim bakayım.
Bu sefer de bir bakıyorsunuz bazen kliniğinize iki yaşında veya üç yaşında çıkmış olan garibim küçücük küçücük dişlerin lekeli çürük olduğunu görüyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben ben çocuğumu fırçalamaya çalışıyorum. E fırçalamaya çalışıyorsun da sen kendine bakmadın, kendi ağzındaki şeyleri transfer yaptın.
Transfer yapıyorsun be. Daha da niye çocuk böyle oldu diyorsun.
Hani <laughs> ufacık Sebi'nin suçu ne yani?
Doğru tabii canım. Bu hakikaten çok sık yapılan bir şey.
O yüzden lütfen böyle bir şey planlıyorsanız e, Lütfen bir diş hekimine gidin önce. Ağız sağlığınızı halledin. Ağız sağlığınızdan sonra başka problemleriniz varsa onları da tedavi ettirin. Ondan sonra gidin. Mis gibi.
Yapın. Peki İlker Bey, şimdi şöyle denir ya, hani halk arasında şöyle bir şey vardır. İşte bebek büyürken anneden kalsiyum çeker, dişler güçsüzleşir. Siz de duymuşsunuzdur bunu, çok soruyorlardır.
Evet.
İşte muhallebi yerken bile dişi kırılır. Ya gerçekten böyle bir şey var mı yani, bir doğru tarafı var mı yani?
Valla bunlarla ilgili bunlarla ilgili o kadar şeyler başladı ki öyle bir artık eskiden bildiğimiz çoğu doğrular
Şehir efsaneleri. Yok mu? Şimdi yanlış.
şimdi yanlış.
Doğru. Hakikaten yani bilim ilerledikçe daha yeni şeylere muktedir oluyor.
Bakın ya ama şimdi artık teknolojinin bir dezavantajı var. Diş kenarında bir şey giriyor. Tık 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 tık. Geçen hasta, hastayla bir şey konuştuk. Ben de dedi böyle bir şey oldu. Tamam dedim, gelin muayene edelim. Muayene edene kadar hasta inanın böyle dosyalarla geldi. Bakın dedi, bunun çıktısını aldım, yazdım dedi Google'a. Arama motoruna dedi bunu bunu yazdım dedi. Çıkar. Artık insanların da kafası karışıyor. Bazıları da bu işi çok ileri götürüyorlar. Kendi kendilerini tedavi etmeye çalışıyorlar.
<laughs> Konsültasyon yapıyor.
Çünkü artık arama motorlarında her şeyin cevabı var. Diyorsunuz ki diş eti...
Ama yalan yanlış da var yani canım.
E tabii canım, her bilgi doğru değil ki.
Doğru değil ki tabii.
Diş eti tedavisi. Oh oh neler yapılır. Kendi kendine tedavi etmeye çalışıyorlar. Hekiminiz sizi gelin görsün. Biz bile diş hekimleri olarak internet sitemizde diş, odanın bize e, zorunlu tuttuğu bir yazıdır bu. Tedavi yöntemlerinden bahsederken altında şu notu düşüyorsunuz. Bunlar kesinlikle hastayı muayene etmeden tabii bağlayıcı değildir.
Bağlayıcı değil.
Her hasta kendi kendine bir vakadır diye, ayrı bir vakadır diye bunu altını e, odamız bize Türk Diş Hekimleri Birliği not olarak düşmemizi istiyor.
Çok doğru.
Düşmediğimiz zaman ceza alıyoruz bunu.
Ama ne kadar da haklılar, öyle değil mi? Ama doğru yani.
E, e bunu, bunu yazmadığınız takdirde herkes o zaman kimse doktora gitmesin. Midem ağrıyor, gir bakalım ne ilaç almışsınız.
<laughs> Evet bakalım.
Bir de forumlar var. Ben şöyle yapmıştım da çok iyi geldi. Ben bunu kullandım. Belli bir zaman sonra da şeye geçiyor iş.
Karanfil yağı bastım ağrıyı kesti gibi yani.
Belli bir zaman sonra da iş şeye geçiyor. Bitkisel tedaviye geçiyor.
Ha bir de orada işte karanfil yağını doğru söylemişim demek ki yani. <laughs> Hani doğru derken doğru örnek vermişim yani.
Ya ben size çok komik bir şey anlatayım mı? Bir hangi kanalda?
Kanal adı vermeyelim.
Kanal adı vermeyelim. Bir kanalda şeye katıldık.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir, bir programa katıldık.
Programa katıldı. Konuk oldunuz.
Bitki ile ilgili bir hocamız da var. Dedi ki ben bir müsaade alabilir miyim dedi. Buyurun dediler.
Hay hay.
Diş eti çekilmesinden bahsediyoruz. Dedi ki e, kekik.
Hı hı.
Kekik suyunu belli derecede şu kadar şeyin içinde kaynattığınız zaman şey yaparsanız Allah'ın izniyle diş eti çekilmeniz durur dedi.
Sunucu beyefendi dedi ki siz böyle bir şey biliyor musunuz? Siz ne diyorsunuz dedi. Dedim ben böyle bir şey bilmiyorum.
İlk defa duyuyorum.
Ben böyle ilk defa böyle bir şey duyuyorum dedi. Neyse dönerken hocamızla beraber dönüyoruz. Dedik ya bende diş eti çekilmesi var dedi. Dedim kekik suyu.
<laughs> Niye bana soruyorsun? Söyledin ya işte deseydiniz program.
Dedim kekik suyu siz programda söylediniz ya.
Ay inanmıyorum yani.
Yani lütfen bitkisel kürlerle de bitkisel kürlerin mutlaka bir faydaları vardır. Ama uzman kişi tarafından size uygun şartlarda ve gerçekten siz o işin hastasıysanız size vardır.
Evet. T- Tam ona yani o noktaya eğer çözümse değil mi?
E sarımsak herkeste şey mi düşürüyor? Tansiyon mu düşürüyor?
Yok canım, tabii ki değil yani. Hani belli bir antibiyotik etkisi var mesela, biliniyor ama herkes de aynı etkiyi yapmaz.
Yani aynı onun gibi.
Yani değil mi? İnsan şimdi yüz elli kilo olan bir insana belki bir baş sarımsak yese iyi gelir, ötekisi iki diş belki yani.
E yıllarca o diyetlerle uğraşmadık mı siz ve ben?
Bilmem. <laughs>
İşte sabahleyin kalktığınızda bir elma. yirmi elli kiloluk kişi de bir elma yiyecek, yüz elli kiloluk kişi de bir elma yiyecek.
El insaf yani değil mi?
O da bir litre su içecek, o da bir litre su içecek.
Olacak iş mi? E, olmadı zaten sonuç ortada.
Olmadı biliyorsunuz.
<laughs> Evet, telefon attığımızda yine bir izleyicimizi daha alalım. İyi günler efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bak, işte iyi geceler demek değil mi de İbrahim Bey?
İyi yayınlar. İyi geceler. İyi geceler.
Nasılsınız efendim?
Ee, ben beş sene evvel özel bir klinikte hareketli protezler yaptırdım.
Evet.
Alt uyudu fakat üst hiç uyumuyor. Yani benim ya psikolojik sorunlardan veyahut da yani e, kabul etmiyor ağzı. Şimdi e, bir ay evvel e, S S K'dan emekli S S K'da yaptırdım Ok Meydanı'nda.
Ne yaptırdınız?
Yine taktım, yine aynı şekilde. Yani uymuyor üst dişi, yani üst hareket.
Yani bir dakika e, İbrahim Beyciğim, şöyle bir şey mi? Siz daha önce sabit bir protez yaptınız.
Evet.
Bu dişlere intibak sağlayamadınız. Üst çene mi?
Evet, sadece üst çene. Alt uyuyor.
Üst çene. Alt, alt uyuyor, onda bir sıkıntı yok.
Hareketli.
Üstte. Sonra memnun kalmadınız, gittiniz bir de tekrar yaptırdınız.
Üst çene.
Yine mi uymadı?
Yine uymuyor.
Yine uymadı.
Yani psikolojik sorunlardan ben İlker Bey'i daha evvel e, Turgay Bey'in programında seyrettim.
Evet.
Gayet güzel şeyler anlattı. E, internet sitesini inceledim. E, yani bana ne önerebilir?
Hı, ne önerebilir?
E, hareketli yani takmalı çıkarmalı.
Anladım.
Şimdi bazen şöyle oluyor Emel Hanım. Siz hekim olarak yaptığınız proteze bakıyorsunuz. Çünkü hiçbir meslektaşımız uymayan bir protezi hastanın ağzına koyup hastayı göndermek istemez. Bazen öyle bir şey ki bazı insanların bazı şey intibakları çok zor. Mesela özellikle üst çenede kullanılan total protezlere. Çünkü küçük dilinize kadar komple ağzınızı kaplayan bir şey var. Bu mekanik olarak tutunacak, bir de vakumlama yöntemiyle ağzınıza tutulacak. Buna alışmak çok zor olabilir. Eğer buna alışmanız e, çok sıkıntıysa burada problem protezde, olma, protezde de olmayabilir. Çünkü evet,
Ha, siz onun için zaten üst çene mi dediniz? Çünkü söylememişti İbrahim Bey o ana kadar.
bazı hastalarda da dilden dolayı alt çene. O zaman e, en ideal tedavi yöntemi e, çene kemiğiniz uygunsa implant uygulatıp sabit bir protez kullanmanız.
Eğer implant uygulamaya çene kemiğiniz müsait değilse yine dünyanın sonu değil. Hekiminiz uygun şartlarda size kemikler ilave ederek e, çene kemiğinizi implant e, konulabilecek hale getirilebilir yüzde seksen, yüzde doksan olarak.
Hmm.
E bunu yaşadıktan sonra da implantı tekrar uygulatabilir. Sabit protez kullandığınızda ne oynama, ne vurma, ne e, damak bölgenizi, sert ve yumuşak damak bölgenizi kaplayan bir parça olmadıktan sonra. Çünkü ağız içi o kadar enteresan bir yer ki ufacık dahil bir kıl kaçtığı zaman diliniz on saat dönüyor, onu arıyor.
Tabii.
E şimdi kıl nerede? Kocaman total protez nerede?
Değil mi yani? Ona nasıl?
Evet.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi mesela dediniz ya, e, üst çene veya alt çene böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Çünkü iki defa İbrahim Bey neticede o da rahat etmek için gittirmiş, gitmiş, yaptırmış, alışamamış. Peki dedik ki implant yaptıracak. En az implantla eğer ağzında üst diş, üst çenede hiç diş yoksa kaç implantla kurtarır bu durumu?
Şimdi bu hep sorulan sorulardan bir tanesi. Bazı hastalarımız geliyor, diyor ki benim diyor arkadaşım diyor sekiz tane implantla diyor üst çeneye diyor diş yaptırmış. Siz neden bana on ya da on iki tane diyorsunuz gibi sorular gelebiliyor. Şimdi implantlar bir çapı ve yüksekliği olan vidalar.
Hı hı.
Bunların en minimum boyu üç milim. En kısaları, en minimum çap üç milim.
Ya en küçüğü üç milim.
Evet. Uzunluğu ise sekiz ya da yedi buçuk milim.
Hı hı.
Şimdi eğer siz üç milim çapında ve yedi buçukluk bir implant uygulayacaksanız sizin aşağı yukarı her bir diş için bir implant uygulamanız lazım ki bu da bunu taşısın. Sonuçta bu da çene kemiğinin içine yerleşmiş bir vida. Bunu da taşıyabileceği kuvvet belli çiğneme kuvvetlerinize karşı. Ama siz eğer beş altı milim çapında ya da on üç on dört hatta on beş milim uzunluğunda bir implant uygularsanız o zaman altı, altı taneyle de işi çözebilirsiniz.
Hı hı.
Çene kemiği uygunsa eğer üst çenede altı ya da sekiz, alt çenede de altı ya da sekiz implant yaparak işi çözersiniz. Fakat implant sayısını az yaptırdığınız zaman benim tavsiyem e, diş, diş sayılarında alt ve üst çeneden ikişer tane azaltmak.
Hmm. Yani aslında biraz da bu e, mesela implant boyutlarını hani diyorsunuz ya üç milimlik sekiz, yani üçe sekiz yapmak gerekirse yani diş kemiğine göre mi o çemine ke- kemiğin yapısına göre değil mi?
Evet, yani çap, şeyine taşıyabil, taşıyabil, çene kemiğinize göre yani kalın bir vida koyabilirseniz
Yani eğer o çene kemiği onu taşıyabilirse demek istiyorum.
taşıyabilirse, örneğin bu duvar çok sağlam, bu duvar çok sağlamsa ben şu televizyonu tek çiviyle de tutturabilirim. Ama duvar duvarın derinlikleri fazla değilse o zaman çivi sayısını arttırıp komple asmam gerekiyor.
Hmm. Bu tamamen yani kişiye göre planlanacak bir şey mi?
Tabii kesinlikle o bu kadar yaptırmış, ben iki taneyle niye çözemiyorum, ben dört taneyle niye çözemiyorum diye kesinlikle düşünmemek lazım.
Hmm. Bu da önemli bir şey.
Her bir diş için bir tane mi implant konulur? E zaten her, onların çekildiği yerde her yerinde birer tane diş vardı zaten.
Hmm.
Öyle değil mi? <laughs> Yaratıcısı köprüyle de yaratabilirdi yani.
<laughs> Öyle doğru söylüyorsunuz. Hakikaten öyle olabilirdi. Peki şimdi şöyle bir durum var. Yani hani insanlar tabii gönül istiyor da hani daha ekonomik bir çözüm olsun diye de onun için soruyorlar o soruyu. Ben e, o hastaların yerine hastaların yerine söyleyeyim yani onu.
Ekonomik çözüm istiyorsanız, protez kullanıyorsanız takmalı çıkmalı. Bir dahaki programda onun ben modelini getiririm size.
Tamam.
İki tane implant uygulatarak onların üzerine topuzlar koyup protezlerin içine de dişilerini koyup tık diye
Ama yine o akriliği çekecekler, o akrilik fazla parça değil mi?
akriliği çekecekler ama bu protez de bir sabit protez kadar sağlam yemeği değil de hasta yerken hareket etmemesini, hastayı rahatsız etmemesini sağlayacak bir şey.
Öyle olursa yani. Ay aslında o bilgi, ay onu gösterelim.
Aslında göster
Evet şu an bir dakika haftaya diyor e, yönetmenimiz.
onu bir gösterebilir miyiz?
E, çünkü o bu, evet hani hem süremiz daralmış hem de bir bağlantıda sorun var ama o muazzam bir görüntü.
Bir politikacı.
İnsanı yani değil mi? Bir hareketli protez.
Aslında implant ne işe yararın en güzel cevabı o.
Önümüzdeki hafta o zaman beklesinler izleyenlerimiz ne işe yarar diye.
Şey, ee, dediniz ya, bir tedavi görmüş hastalardan bahsettik.
Evet, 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 evet.
Mesela bana şu an on bir tane mail düşmüş.
Hı hı.
Ee, şeyi söylersek, konuk edeceğiniz hastayı tedavi öncesi ve sonrası röntgeni olanı tercih edelim ki ne yapıldı?
Ha bu önemli.
Hasta, yani bizim istediğimiz şurada şey,
Ya o zaman bir dakika, röntgenlerinde mail atsınlar mı İlker Bey?
röntgende mail atsın ki biz ekrana yansıtabilelim.
O zaman buradan ben tekrar izleyen...
Yani biz, biz hep anlatıyoruz Emel Hanım. İşte implant ne işe yarar? İmplant şu işe yarar. İmplant nerelere yapılır? Şuralara yapılır. Estetik iş nereye yapılır? Fakat bu hasta bu yapıldıktan sonra hayatında neler değişti? Biraz da bunu konuşalım.
Tabii değil mi? Yani bu da çok önemli. Yani bu, çünkü bu işin sosyal boyutu da var, psikolojik boyutu da var.
Ya bu da çok önemli. So, İstediğini yiyebildi mi? Yiyemedi mi? Ne değişti?
Kendine özgüveni...
Daha mı mutlu oldu? Daha mı kilo aldı? Ne yaptı yani? Bir bilelim.
<laughs> Değil mi? Bir bilelim.
Bilelim.
Doğru. Çünkü genellikle hakikaten e, hekimlere geliyorlar bir insanlar canı yandığı zaman, sıkıntı çektiği zaman tedavi oluyor. Hadi eyvallah. Ondan sonra uzun bir süre görünemeyebiliyor. Hiç olmazsa ne durumdalar onu görelim. O zaman tekrar ben duyurayım izninizle.
Tabii.
E, sevgili İyi Geceler izleyicileri, lütfen e, sizleri diş sorunu yaşayanlar, tedavi görmüşler, e, her ne sıkıntınız varsa sizi stüdyomuza davet edeceğiz. Bize iyi geceler et ülke t v nokta com nokta t r adresine ulaşabilirsiniz. E, yalnız lütfen tedavi öncesi ve sonrası röntgenlerinizi de gönderirseniz daha iyi değerlendirmek açısından hem buraya sohbet için sizi davet ederiz, konuşuruz. Ne güzel böyle güzel güzel vakit geçiririz.
Yalnız Yaprak Hanım'ın da aldığı mail çıkışları ciddi fazla.
Hem de konuşuruz.
Şimdi önüme...
Evet evet ben <laughs> gerçekten öyle. Ee, bir hayli fazla e, ama devam edeceğiz onlara işte.
Yani şey, böyle bir zaten şey, şeyden çıkalım. Yani bir sağlık programı değil de bir iyi gece, <laughs> iyi geceler programı.
Zaten bizimki sağlık programı değil. <laughs> İyi geceler zaten yani. <laughs> İyi geceler programı. Burada hem sohbet ediyoruz. Aslında hem hayata dair sohbet ediyoruz. E, sağlık da hayatın bir parçası.
Tabii. Yalnız çocuk ismiyle ilgili görüş gelmedi.
Görüşler mi? Ben o bir aile vereceğim çünkü burada <laughs> bir aile e, uzun e, onu. Zaten programımız da bitiyor.
Programdan sonra ben size izleyenlerimizden gelen mailleri vereceğim.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum İlker Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ne kadar güzel oldu. Böyle neşeli bir sohbet hem de bilgi edindik sizin sayenizde. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sadece size değil, izleyenlerimize de bu arada. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bugün de programımızın sonuna geldik. Pazartesi günü yine aynı saatte yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Hepinize gönülden sevgiler.